Hocam merhaba.
Merhaba Emre.
Hocam bugün nasılsınız?
Sizi gördüm, harikayım. Kamera arkası şu anda muazzam.
Kalabalık yine.
Evet, kesinlikle.
Özümden rica edeceğim kapağı kaldırması için.
Hadi bakalım.
Şöyle.
Ee, bu ne ya Emre? Mikrofon. Ne?
Ama böyle artistik bir mikrofon.
Evet, altın mikrofon gibi. Dur bakalım ne soracaksın? Bir şey çıkartacaksın altından ama.
Hocam konumuzun başlığını geçenlerde Instagram'da bir post atmıştık. Takipçilerimiz belirlesin diye, ne anlatalım diye.
Evet.
Reklam klip nasıl çekiliyor? Bunu anlatabilir misiniz? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor diye bir soru geldi.
Güzel, güzel.
Reklam klip nasıl çekilir?
Ben size söyleyeyim mi nasıl çekilir? Reklam verenle klibi çekilecek olan kişiyle, şarkıcının klibinin parasını verecek olan kişiyle tanışıyor olmak gerekir. Önce onu söyleyeyim. Yani bir portföy, portfolyo oluşturmak, insan tanımak, insan ilişkileri. Tabii bu hem iyi bir sosyal çevreyle olur hem de iyi işler yaparsanız o sizin referansınız olur. İyi iş yapan insanlarla ve iş yapan insanlarla tanıştıkça da sizin kaliteniz ortaya çıkacaktır. Sonuçta bu yola girirsiniz. Bu işin sosyal tarafı ama çok önemli bir kısmı.
Evet hocam, diğer türlü iş gelmiyor.
Tabii ki işleyiş böyle Emre. Bunu sen de çok iyi biliyorsun bir klip yönetmeni olarak.
Bir de hemen yayılıyor.
Ee,
Kötü bir şey yaptığınızda da hemen yayılıyor.
evet, evet.
O yüzden orada insan ilişkilerini <laughs> olabildiğince iyi tutarak
Mesela zaman zaman sen çok fazla bu işleri bilmeyen insanlar gibi de sorular soruyorsun. Hani farkındayım, bunu bilerek yapıyorsun Emre. Aslında senin onları bildiğini, çok iyi bildiğini ben biliyorum. Ama bilmeyen,
sorulması gerekenleri sormaya çalışıyorum aşağı yukarı.
evet, bilmeyen insanların da bakış açısından, merak ettiklerinden devam ediyorsun. Güzel oluyor, hoşuma gidiyor. Sağ ol.
Şimdi hocam görüntü alanını konuşalım reklam klipte. Şöyle başlıyorum.
Evet.
Reklamın ışığı nasıl oluyor? Klibin ışığı nasıl oluyor?
Şimdi küçük bir tanım gerekiyor Emre. Klip, şarkının ve şarkıcının tanıtımı, reklamı. Reklam bir ürünün ya da bir hizmetin marka değerinin artırılması, marka değerinin pekiştirilmesi vesaire vesaire. Şimdi burada bir şarkıcı çekerkenle bir ürün çekerkeni eşleyebiliriz. Bunlar üzerinden gidebiliriz. Her şeyden önce hem şarkıcının hem de çektiğimiz ürünün çok güzel görünmesi. Görünmesi her şeyden önce.
Pazarlama. Süs yapıyoruz tamamen.
Tabii ki. Tabii ki pırıl pırıl, albenili bir şarkıcı çekiyorsan o şarkıcıyla seyircisi özdeşleşmeli, çok güzel çıkmalı. Orada devreye öncesinde çok önemli profesyoneller giriyor. Mesela klipte makyaj sanatçısı, kuaför ve stilist, yani kılık kıyafetini giydiren. Çok önemli. Baştan aşağı siz şarkıcıyı yeniden yaratıyorsunuz. Güzel görünmesini sağlıyorsunuz.
Ben Avrupa ödüllü bir makyözle çalışıyordum.
Hep, hep
Bir ara çok yoğun olduğu için onunla çalışamadım. Başka bir makyöz geldi. Aynı makyajı yaptı. İkisi de makyöz. Ama şöyle bir sıkıntı olmuştu. Pudrayı görmüştüm yüzünde. Color'da bize büyük bir sıkıntı çıkarmıştı daha sonrasında.
korkunç bir şey yani.
O makyözün değerini bir defa hata yapınca anladım.
Yani evet, evet. Zaten hani bir kıyaslama yapabilmeniz için bir başka örneği de görmeniz ve yaşamanız gerekir. Böyle bir şeydir. Hep aynı şeyi görüyorsunuz, kıyaslama yapamazsınız. Klipte sonuç itibariyle bir şarkıcı çekiyorsunuz. Bu bir grup da olabilir ama başta bir şarkıcı çektiğinizi, bir kişi çektiğinizi düşünün. Onun ışığının birincil şartı görülebilir olmasıdır ve iyi görülebilir olmasıdır. Siz iyi makyaj, siz iyi saç, siz iyi kılık kıyafet, kostüm, çok iyi mekanlar, acayip arabalar, neyse işte yani böyle çok yüksek bir prodüksiyon dahi yapsanız oradaki şarkıcının, oradaki sanatçının görülebilmesini sağlayamıyorsanız eğer o zaman hiçbir kıymeti harbiyesi kalmaz.
Kostüm.
Bu görülebilirliğinin sağlanabilmesi için de ışığının yapılması gerekiyor. Ancak en önemli noktalardan bir tanesi ışığın görürsün diye çok yüksek oranda kullanılıp dümdüz giden, böyle notan bir aydınlatma olan, ışığın öne geçtiği, patladığı, patlamanın da ötesinde çok olduğu.
R G B'ler çıktı ya hocam.
<laughs> Evet, evet.
Süs olsun diye basıyor maviyi kırmızıyı.
E, e, o kullandığım malzemeyi de hem kullanayım hem göstereyim. Bazen onu çerçeveye de alıyoruz malum biliyorsun. Şimdi oradaki iyi ışıktan kastedilen orası çok önemli. Bir, şarkıcının yüzünün çok iyi algılanması. Çünkü bir şarkıcı, bir sanatçı hele kendi şarkısını söylüyorsa bir oyuncudur da aynı zamanda. Oradaki duyguyu yüzünde de ifade eder. Bir hüznü yaşayabilir, bir sevinci yaşayabilir, bir ayrılığı yaşayabilir değil mi? Bir sürü şeyi yüzünde yaşayabilir ve bunu seyircisine göstermesi gerekir. Yönetmenin ondan o oyunculuğu da alması gerekir. O oyunculuk performansını da alması gerekir. Bunun birinci şartı o şarkıcının yüzünün güzel gözükmesi, gözükmesi. Ama gözükürken de çok büyük böyle tam kamera yanından verilen böyle kabak ışık tabiriyle böyle notan aydınlatmalar, dümdüz hiçbir ifadeyi ortaya çıkarmayan bir yüzünün nasıl söyleyeyim bir boyut, evet çok güzel söyledin, boyut kaybettiren şekliyle yapılmaması gerekiyor.
Boyut kaybetmesi.
Nasıl yapılması gerekiyor? Neler yapılabilir? Her şeyden önce o şarkıcının yüzünün bal tarafı bulunabilir. Saç rengi ve stili bulunabilir. Kullanacağı aksesuar küpesinden kolyesine kadar. Kadın sanatçı için söylüyorum. Kullandığı ruja, göz farına, makyajına kadar. Bir de bunu tavsiye ederim. Hangi ışıkta çekecekseniz makyaj sanatçınızdan o ışıkta yapmasını ve o ışığa göre bir makyaj yapmasını ve o ışığa göre bakın. Sonra tabii ki renkte, renk düzeltmede ama biz bir kamerayı öne çıkartarken, o kameranın özelliklerini anlatırken en önemli şeylerden bir tanesi skin tone detay dediğimiz ciltteki o detayı gösterebilen kameranın bir özelliğidir. Ciltten siz o düzgün resmi alabilmeniz için o düzgün ışığı yapmanız lazım.
Gölgeyi çok iyi kontrol etmeniz lazım. Özellikle burun gölgelerini. Sonra oyuncunuza yakın plan çalışırken gözlerinde, göz bebeklerinde ışığın kendisini algılamamaya dikkat edin. Yani ışığın formu o göz bebeklerinde, gözlerinin içinde belli oluyorsa o çok nahoş görüntü. Ama özellikle kamera aydınlatma dediğimiz objektifin tam kenarına yaptığımız bir sürü ışıktan, bir sürü ledden oluşan onu mesela efektif olarak da gözlerde kullanıyoruz biliyorsun. Mesela ben hatırlıyorum Sezen Aksu'nun bir klibinde genel plan içerisindeki ışık iyiydi. Yakın planında bir omuz planda veya bir göğüs planda veya baş planda yüzündeki ışık o geneldekinin aynısını devam ettirmişler. Halbuki biraz revize etmeleri gerekiyordu. Gölgeler fazlaydı. Sert gölgeler.
Plan plan ışık değişmeli.
Çok güzel bir soru. Klipte çok fazla da ışık devamlılığı dikkat etmeyebilirsiniz. Reklamda da biz zaman zaman buna dikkat ederiz ama büyük sıçramalardan bahsetmiyorum. Daha yakın çektiğinizde, özellikle insan çekerken, özellikle sanatçıyı, şarkıcıyı çekerken o ışık devamlılığında yakın planlara girdiğinizde revize yapın. Sinema filmlerinde ya da dizi filmlerde de bu tip küçük genel ışığın doğasına aykırı olmayan düzeltmeler yapıyoruz ama reklamda ve klipte bayağı fark edilebilecek şekilde de değiştirin. Hiç bundan sakınmayın.
Yani ışık böyle konuştuk, aklıma hep klip ve ışık deyince Seda Sayan'ın ışıkları geliyor hocam. Gördünüz mü bilmiyorum böyle.
E, tabii ki, tabii ki.
Işığı basıyorlar cilt temiz olsun diye.
Tabii ki.
İlk zamanlarda referans olarak gösteriyorlardı da cildim böyle çıksın istiyorum diye.
Evet.
Işığı basıyor kameranın arkasından, cilt yok oluyor.
Seda Hanım gibi şarkıcıların, çünkü yılların sanatçısı sonuç itibariyle bir televizyon starı da aynı zamanda, yani birçok programı sunuyor vesaire. Şimdi tabii geçmişten gelen alışkanlıkları da var. Özellikle onların poster çekimlerinde ışıkları çok notan yapılırdı, düz yapılırdı. Çünkü güçlü yapılması lazım ki postere basıldığı zaman renk kaybına uğramasın. Bir de büyütülüyordu biliyorsun posterlerde. O nedenle orada ışıkları çok önden düz ve cildinin daha iyi çıktığı şekliyle çekilmeye çalışılırdı.
Şimdi
O alışkanlıklarını kliplerde de sürdürdüler. Öyle tarz yönetmenler de var ama yine de yeni tarzlarda da sizlerin yönetmenliğinizde de, klip yönetmenliğinizde, klip görüntü yönetmenlerinde de yine şarkıcılarınızı çok dramatik ışıklarla böyle çok kontrastlı yüzlerle çekmemenizi özellikle kadın şarkıcılarda tavsiye ederim.
ünlü bir prodüktör bana şey demişti. Bir kadının çekerken ben estetik görseliyle alakalı bir bahane sunuyordum o an. <laughs> Başaramamışım ilk zamanlarım. Bana şey demişti. Hiç olmazsa çorap geçirseydin kameranın önüne.
Ha, evet.
Böyle bir şey.
Var. Sayın Gönül Yazarı geçmişte çekerken Uğur abi vardı, görüntü yönetmeni. Uğur abi Gönül Hanım'ı bir kadın çorabını kameranın önüne gererek çekerdi. Ayşe Egesoy Hanım'ı öyle çekerdi.
Ben bunu ciddiye alamamıştım hocam. Nasıl çorap?
Şöyle oradaki çorap iyice gereceksin lensin önüne Emre.
Bildiğimiz kadın çorabı.
Kadın çorabı tabii. Onu iyice geriyorsun. O bir difüzyon filtre etkisi yaratıyor. Bir Fog filtre etkisi yaratıyor. Bir sis filtresi etkisi yaratıyor. Tamam mı? Ve hatları oldukça yumuşatıyor. Özellikle de ışığı biraz yükselttiğin zaman hatları yumuşatıyor. Ha mesela orada krem rengi kullanırsan rengi değiştirir. Daha füme renkli olan, yani gri olanlarını kullanırız. Bizim kullandığımız yöntemlerdi bunlar. Geçmişte çok yaptık.
Bana çok garip gelmişti ki böyle bir ikaz aldığımda. Hiç olmazsa çorap getirseydin
E, o e, prodüktör eski bir prodüktör belli ki. Çünkü yeni çağda bu tip şeyler yapmıyoruz. Yeni çağda öncelikle onları kamera önünde kullandığımız filtrelerle ve ışık önünde koyduğumuz filtrelerle. Mesela çok güzel bir filtre vardır. Kozmetik diye bir filtre vardır. Kozmetik filtre ışık önüne konulur. Öyle bir rengi var ki böyle açık ten rengi gibi falan, böyle tam nasıl da tarif edeceğimi bilemedim onu. Hatta onu Baransel, şu çantamda filtre kataloğu var. Getir bakayım onu. Şimdi kozmetik filtreden bahsediyorum. Bunda var mı tam kozmetik filtre bilmiyorum. Bu katalogda bulamadım.
diye.
Bu Rosco'nun filtre kataloğu. Biz görüntü yönetmenlerinde, ışık şeflerinde hepimizde olur bunlar. Kullanacağımız her tür filtreden birer örneği vardır. Onun grafikleri var. İşte ışık kaybı ne kadar olur vesaire, etkisi ne gibi olur, renk sıcaklığı ne kadar değişir. Burada bu filtrelerde aynı zamanda özel efekt filtreleri de var. Sanıyorum başka bir markanındı. Yanlış aklımda kalmış ama önemli değil. Kozmetik filtreyi mesela ışığın önüne koyuyoruz. O çok güzel bir yumuşatma sağlıyor. Kamera önüne bir filtre koyuyoruz. İşte çeşitli difüzyon etkileri, çeşitli şeyleri sağlıyor vesaire.
Hocam şimdi ışık konusunu konuştuk. İkinci faktör çok önemli. İki açıdan önemli benim için. Bir tanesi karşı taraftaki müşterinin gönlünü etmek için. Diğeri de kendimin teknik özelliklerini daha rahat kullanabilmek için kamera. Müşteri istiyor ki reklamda, klipte çekiyorsam büyük kamerayla gideyim. Çünkü ben sana o kadar para veriyorsam D S L R kamerayla klip çektiğimde ciddiye alınmıyor.
Profesyonel kişilerle çalıştığın zaman bu kamera büyüktü, küçüktü, şuydu, buydu gibi şeyler bir önemi olmaz.
Ama sanatçının moda girmesi.
Şimdi şöyle bir şey var. Psikolojik etkide özellikle her zaman söylüyorum, size'ı büyük olan kameralar, hatta mesela bir prime lens takmaktansa bir zoom lens takıp, değil mi? Size'ını daha büyük koyduğunuz zaman gerçekten psikolojik olarak sette bunu defalarca yaşamış birisi olarak gördüm. O kameranın aurası çek
Klipon falan takınca falan bir moda giriyorlar zaten.
çekim yaptığın zaman çektiğin kişiye ciddi anlamda etkiliyor, pozitif etkiliyor. Ama her zaman ben sonuca bakarım. Bazen işleri çekerken kameranın, aparatların çoğunu söktürürüm ben. Çünkü bir yere sığmamız gerekir veya omza almam gerekir falan. Oralarda o onlardan bütün o yüklerinden kurtulduğum zaman kamera bir şekilsiz bir hale de geliyor. Ama orada asistanlara hep şunu söylerim. Önemli olan şu anki kameranın şekilsizliği değil. Önemli olan ne çektiğimiz. İstediğimiz sinematografiyi yakalıyorsak mesele yoktur. Önemli olan kamerada istenilen teknik özelliklerin olmasıdır. Sen yapımcı, yönetmen ya da klip yönetmeni, görüntü yönetmeni olarak kamerandan istediğin sinematografik performansı alabiliyorsan hiç sorun yoktur. Ama şöyle bir şey var yani. Bir kamera vardır, altmış frame'e çıkabiliyorsundur. Slow motion yapacaksın. Bir kamera vardır, iki yüz frame'e çıktığın zaman çözünürlüğü düşmeden slow motion, daha slow motion etkisini alabileceğin o yüksek frame'e çıkabiliyorsundur. İşte o zaman tabii ki o iki yüz frame'e çıkan kamerayı tercih edeceksin. Başka yolun yoktur Emre.
Şimdi size bir soru geliyor hocam ama politik cevap vermeyeceksiniz.
Peki.
Yüksek bütçeli bir reklam aldınız.
Evet.
Çekeceksiniz. Normalde bir D S L R kamerada işinizi görüyor.
Evet.
Ama onun yerine Alexa ile Red'de çalışır mısınız?
Çalışırım.
Neden hocam?
Çünkü ben hep en üst düzey, en üst segment kameralarla çalışmayı tercih eden bir görüntü yönetmeniyim.
Ama D S L R kamera da işinizi görüyordu.
D S L R kamera teknik olarak işimi görüyordur ama ruhen işimi görmüyordur. O nedenle benim için önemli olan oradaki tatminlerdir. Bir de Emre'cim şöyle bir şey var. Tam sete başladım. Bir şey oldu. Herhangi bir şey oldu. Herhangi bir teknik bir şey oldu. O zaman ben ah keşke Esir Şehir'in insanlarını çekerken T R T'ye çekmiştim. iki bin iki yılında başlamıştım. iki bin üç yılında bitmişti ve o zaman dijital bir Sony Betacam kamerayla çekmiştim. Hala neden ben onu on altı milimetre çekmedim diye hayıflanırım.
Neden hocam?
Çünkü o kadar güzel ışıklar yaptık ki. Tabii ki müthiş performans aldık. Çok güzel ışıklar, çok güzel atmosferler. Kemal Tahir'in bir eseri her şeyden önce. Yani Kemal Tahir'in toplamda yapılmış ünlü Yorgun Savaşçısı, yakıldığı söylenen, Kurt Kanunu Atatürk'e yapılması planlanan İzmir suikastının ortaya çıkmasını sağlayan o roman Ersin Pertan çekmişti. Aytekin abi görüntü yönetmeniydi filan. Şimdi ondan sonra Esir Şehir İnsanları Kemal Tahir'in filme çekilen üçüncü romanı ve onun görüntü yönetmeni benim. Gerçekten söylüyorum. Dijital haliyle de çok yüksek performans aldık. Çok memnunum görüntülerinden ama bugün dahi neden onu on altı milimetre filmle çekmedim diye hayıflanırım. Bu nedenle bazen sonrasında hayıflanmamak için de benim için en profesyonel yaklaşımımla yıllar sonra da onu değerlendirdiğimde memnun olmam lazım, mutlu olmam lazım. Kullandığım kameradan tut, yaptığım ışıklara kadar. Bu benim için önemli bir şey.
Tam bu sohbetin devamına güzel bir soru geliyor hocam.
Ve evet.
dört K çekmeli miyiz? Neden dört K çekmeliyiz?
dört K tabii ki çekmelisin, artık dört K'ya doğru gidiyor.
sekiz K'ya doğru gidiyor da.
sekiz K'ya doğru gidiyor ama sekiz K'ya geçmek için dünyanın bir dört K olması lazım. Ülkedeki kanalların dört K olması lazım. İnternet kanallarının YouTube dahi dört K performanslarını kaldırabilir düzeyde olması lazım. Öyle teknik kriterlere doğru gitmek gerekiyor. Öneriliyor zaten.
Yine izlediğimiz monitörle alakalı dört K görüp görmemek de dediniz ya sonrasından bir daha izlediğimde diye. dört K bir görüntü çektiğimde daha sonrasında çok rahat üzerinde oynama yapabiliyoruz.
Tabii hemen söyleyeyim, çok güzel. dört K çektin, özellikle bir klip çektin ve o klibinde diyelim ki diz üst plandasın. Oradan göğüs plana kadar dijital zoom yapabilirsin. Netlik bozulmuyor. İyi de ışık yapmışsan. En önemli kriterlerinden bir tanesi de resmin ışık doygunluğudur. Pikselleri doyuracaksın. Işıkla doyuracaksın. Kamera sensibilitesini çok fazla zorlamayacak. dört K çektiğinde, yani dört bin piksel yatay kenarının dört bin piksel olan sensörlü kamerayla çektiğinde Onun üzerinde bu tip oynamaları basit bir zoom yapmaktan, dijital bir zoom yapmaktan ve o yakınlığa girdiğin zaman da çerçevenin bozulmamasından, netliğin bozulmamasından bahsediyorum. C G I'ları, her tür V F X'leri yapabilmen için dört K biçilmiş kaftan.
Color'da da dört K işimizi çok rahatlaştırıyor.
Elbette ki, elbette ki.
Ama şimdi kendime tezat bir cevap vereceğim. Klip çektiğimde bir sürü shot çekiyorum. Bir sürü plan çekiyoruz. dört K olduğunda da bu sefer şöyle bir sıkıntı çıkıyor. İşlenme sıkıntısı, yer sıkıntısı. Bunları göze alıp dört K'ya devam etmeli miyiz? Yoksa zaten dönemsel bir iş yapıyoruz ve devam ediyoruz, bin seksen çekelim diye soracağım.
Doğal olarak dört K çektiğin zaman veri oranı tabii ki artacaktır. Veri oranının artması demek daha fazla datanın kaydedilmesi demek. Daha fazla datanın da post prodüksiyonda işlenmesi anlamına geliyor.
Yeşilden bahsedeyim. Yeşil çekimde kaç enstantanede takılmalıyız?
Şimdi burada önemli nokta şu Emre. Mesela biz de yeşilde çekiyoruz değil mi? Şimdi elimi şöyle yaptım. Şu elimin aralıklarının temizlenmesi, yani şöyle hareket yaparken parmak aralarında da yeşilin algılanmaması önemli olan değil mi? Veya orada yüksek bir hıza çıkıldığında bunun algılanmaması, iyi keylenmesi gerekmektedir. Bunun için en bilindik yöntemlerden bir tanesi enstantane değerini yükseltmek. Mesela biz şu an bizim kameramızda yüz enstantane ile çekiyoruz. Değil mi? Niye? Çünkü enstantane ne? Pozlanma süresi. Aslında bir bölü yüz o. Yani saniyenin yüzde biri. Saniyenin yüzde birinde bir frame'i pozluyor. Bu şu anlama geliyor. Keskin resimler elde etmemiz anlamına geliyor. Frame sayısını yükseltirseniz de bunu elde edersiniz. Tamam mı?
Yüksek frame çekmek başka ne işimize yarıyor hocam?
Yüksek frame çekmek slow motion yapmak için de işimize yarar. Zaten yüksek frame çektiğin zaman aynı zamanda enstantane değeri de değişiyor. Ama yüksek frame çekmek normal yirmi beş frame şu an çektiğimiz gibi çekip yüz enstantanede çektiğin zaman bu sefer frame'leri saniyenin ellide birinde değil yüzünde birinde pozlamış oluyorsun. Temizlenmesi, keylenmesi çok daha kolay oluyor. Kliplerde çok tavsiye ettiğimiz şeylerdir. Eğer frame sayısını yükselttiğinizde slow motion'da bir senkron sorunu yaşayacaksa şarkıcı, bu sefer enstantane değerini yükseltin Emreciğim, tamam mı?
Şimdi teknik kısmını konuştuk.
Reklama hiç girmedik burada ama beraber gidiyor aşağı yukarı.
Reklam klip neredeyse beraber gidiyor.
Evet.
Reklamda sadece ışık daha parlak, daha aydınlık.
Daha parlak, daha aydınlık demeyelim. Doygun olması gerekiyor. Bir de mesela reklamda çok önemli bir ayrıntı var. Onu söyleyeyim. Diyelim ki burada bir ürün tanıtıyorsun. Rengi de mavi diyelim. Oyuncuya da aynı renkten giydirmek istiyorsunuz mesela. Diyelim ki şurada gömleğimin kolu. Şu mavinin de aynı olmasına dikkat edilir. Veya önde ürünün rengini görüyorsunuz. Fonda bir ışık yaptınız, aynı rengi tutturmanız gerekiyor. Geçmişte çok zordu bunu tutturmak. Şimdi renk analizi yapıyoruz resmen. Çeşitli programlar var. Android telefonlarda da var bu. Tutuyorsun üzerine, içindeki kırmızı, yeşil, mavi oranını veriyor sana. E senin de kullandığın yeni nesil tüm L E D lambalarda R G B olduğu için Kırmızı, yeşili, mavinin oranını tutturduğunda veya kontrastlarını da tutturduğunda fondaki o renkle bu ürünün rengini tutturmuş oluyorsun. O çok önemlidir.
Neden fonla ya da karakterin üzerine giydiği kıyafetle aynı renk yapıyoruz?
Şimdi mesela bir banka reklamı yapıyorsun. Bankanın logosu var değil mi? O logosunda bir renk var. Ona yakın renkler giydirilir ki o Tabii ki oraya baktığın zaman, o reklam filmine baktığın zaman o ürünü görüyorsun gibi hissedilmesini sağlamak.
Bilinçaltına işlesin diye. Tavsiye istediğimde arka arkaya koyduğun görseller birbirini tekrar etmesin. Buna çok dikkat et demiştiniz.
Şimdi dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi, tekrar görüntü kullanmayın. Bir belgesel yaparken de kullanmayın bunu. Tekrar görüntü kullanmayın. Aynı görüntüyü iki defa kullanmayın. Çok amatörce bir şeydir. Reklamda zaten o kadar vaktiniz olmaz. Biliyorsun seninle yaptığımız reklam çekimleri hep otuz saniyenin altında yirmi dokuz saniye yapıyorduk. Niye? Çünkü otuz saniyenin üzerinde sinemaya ayrı bir para veriyordu reklam veren. O nedenle tekrar görüntü asla kullanmayın. Ama bir klipte şu tekrar görüntü değildir Emre. Şarkıcıyı diyelim ki bir yerde çekiyorsun. Güzel bir manzarada, güzel bir fonda veya yeşilde veya çeşitli ışık efektleri yaptığın bir stüdyo ortamında. Diyelim ki bel planda çekiyorsun. Şarkıcı birinci kupleyi okuduğu zaman orayı öyle gördük. Bel plan gördük. Sonra araya başka planlar girdi. Sonra üçüncü kuplede de yine bel plan gördün şarkıcıyı. Bu tekrar plan olmaz. Çünkü o bel planda birinci de çektiğinde birinci şeyi söylüyordu. Üçüncü de üçüncü kıtayı söylüyor.
Master shot çekiyoruz biz onun için. Ne olur ne olmaz ihtimaline karşı şarkıyı baştan sona söylediği bir plan çekiyoruz.
Evet. Evet. Master plan dediğin, yani senkron çekerek şarkıcı şarkısını seslendirirken şarkının tamamını baştan aşağıya aradaki müzikler dahil hiç kesintisiz çekmektir. Buna master plan diyoruz. Master plandan bir tane almak zorunda da değilsin. İstediğin kadar al. Şarkıcının yorulmadığı sürece, sen yorulmadığın sürece, ekibinin ekonomisini, çayını kahvesini iyi ayarladığın sürece hiçbir sorun olmaz. Burada bir küçük hatırlatma yapayım. Önemli bir plandır. Ee, biliyorsun orada bir kavram var. Playback.
Playback yaptığında çok anlaşılıyor.
Şimdi ağzını tutturamazsan anlaşılır tabii. İyi şarkıcılar ağzını tutturur. Playback yapmak ne demek? Seslendirme üç türlü olur. Bir, canlı ses çekmek. Anında ses kaydı yapmak. İki, sonradan seslendirme yapmak, yani dublaj yapmak. Üç, önceden seslendirme yapmak. İşte klipte kullandığımız playback, şarkıcının daha önce stüdyoda girip şarkısını okuduğu, değil mi, düzenlemelerin, bilmem nelerin, her şeyinin yapıldığı halidir. Sete geldiğinde onu bir ses bombasıyla yapıp veya cep telefonundan, değil mi, şarkıcıya, eskiden bunun için hoparlörler getirilirdi. Şimdi onlara gerek bile yok artık. Bazen küçücük bir mikro kulaklık bile kulağında oluyor.
Yani ben gaza gelsin diye olabildiğince yüksek ses basıyorum. Diğer türlü dudaklarını oynatıyor.
O tabii atmosfer sağlar. O tabii bir reji tekniğidir. Bir yönetmen olarak senin bir tercihindir. Orada ne yapıyoruz?
O önceden seslendirdiği şarkıyı çalıyoruz. Şarkıcı da ona ağzını tutturuyor. Mimik vermesi, dans etmesi gereken yerler varsa aralarda onlara uyduruyor. Böylece montaja gittiğinde sen o şarkıyı ses kuşağına döşediğinde eşleyerek, orada klakette kullanın başlangıçta. Klakette onu eşleyerek görüntüsünü de üzerine koyduğun zaman eğer söylerken, çekerken senkron kaçırmamışsa her yerde ağzı tutar. Senkron kaçırdığı yerlerde de gerekirse başka planlar kullanabilirsin. Bu senkron çekim. Ama şarkı çalıyor, şarkıcı ağzını ona uydurmuyor.
Hücum kayıt.
Asenkron çekim. Nasıl?
Hücum kayıt diyoruz. Çekerken hem ses kaydı yapıyoruz stüdyoda hem de klip çekiyoruz.
Evet. Ha, o başka bir şey. O da bir tarz. Yani klip o kadar çok farklı ortamlarda o kadar çekilir ki.
Şimdi bir şey daha soracağım. Olabildiğince detay çekin, olabildiğince aralara girmek için farklı planlar kullanın diye bir tavsiye vermiştim. Neden detay çekiyoruz olabildiğince?
Bu aslında biraz daha böyle gençlere önerdiğim bir şey. Yani olur da istediğiniz gibi neticeler elde edemezsiniz. Senkron kaçar ve siz yeterince master plan almamışsınızdır. Orada bu sizin kurtarıcınız olabilir diye önerdiğim bir şey ama asıl önereceğim, bütün profesyonellere, sizlere önereceğim şey şudur. Reklam çeker gibi klip çekin. Reklam çeker gibi klip çekmek şu demektir. Reklamda bütün planları önceden biz belirleriz. Reklamda fazladan çok fazla plan çekilmez. Hatta hiç çekilmez ve çekilmemelidir. Yeterince hangi planlar tak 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 bellidir. Onlar storyboardlara çizilir. Storyboardlar herkesin göreceği yere konulur. Zaten öncesinde bütün kreatif direktörle, yönetmenle, görüntü yönetmeniyle, müşteri temsilcisiyle, ajansla, şunla bunla hepsi oturulup bunlar tek tek üzerinde mutabık kalınmış planlar. Neresinde hangi ses kullanılacağından, hangi üst ses kullanılacağından, neresine altyazı gireceğine kadar, neresi flulaştırılıp oraya telefon numaraları şunlar falan filan gibi, hangi jungle kullanılacağına kadar, hangi renkler kullanılacağı, hangi oyuncu kullanılacağı, hepsi önceden planlanır. Çekim planları da storyboardlar halinde, bazen de ki ben çok tavsiye etmiyorum, videoboardlar halinde. Videoboard da yapılıyor ama videoboard bence şeyi bozuyor. Yani böyle mi olacak ya falan gibi böyle. Çünkü videoboardda her şeyi birebir yapmıyorsunuz ki.
Müşterinin kafasında öyle bir algı oluşuyor. Böyle mi olacak yani?
Evet ama storyboard çizgilerle yapılan bir şey olduğu için bir de tabii reklamın verdiği kişilere güvenmesi gerekiyor. Zaten sette o müşteri temsilcisi de bulunduğu için her şey beraberinde. Bu mantıkla siz kliplerinizi de çekerseniz, böyle hazırlanır çekerseniz o hani arada bir de detay çekin diye daha gençlere, daha amatörlere önerdiğim onlara ihtiyaç kalmayabilir.
Ama şöyle bir şey var. Kimi yönetmen de der ki ben storyboard'lu çalışmak istemiyorum. Bellidir benim şeylerim. Orada uzun uzun master planlarımı kaydederim. Hikayeli değildir klibim. Şarkıcı ve görünümü onun sahne performansıyla ilgilidir. Ekran performansıyla ilgilidir. Ona hep onun ölçeklerini çekerim. Sonra da onların içinden çeşitli yerleri kliplerim, klibimi bu şekilde tamamlarım diyebilir.
Şimdi normalde bu konuyu geniş geniş konuşabilirdik. Yani rap klibi nasıl çekilir, araba reklamı nasıl çekilir, arabada ışıklandırma nasıl olur falan gibi.
Evet.
Bunlar sonraki konulara kalsın.
Bir sene, bir sene anlatırım ben bunları Emre.
Çünkü çok uzuyor. Reklam setlerindeki geyikler bile anlatsak şimdi bir sürü.
Reklam setlerinde ne geyik varmış anlat bakayım bir tanesi.
Hocam şimdi reji masası var, yönetmenin masasının dışında reklam ajansının masası var.
Ee, reklam setine girdiğin zaman müşteri temsilcisinin masasının hangisi olduğunu anlar mısın?
Anlarım hocam.
Nereden anlarsın?
<laughs> Koklayarak bile anlayabilirim.
Evet.
Alkol kokar.
O masanın üzerinde muhakkak alkol, viskiler, efendim kuru yemişler, değil mi?
Kuru yemiş.
Orası izzet ikram çoktur.
Yani uzadıkça uzar. O yüzden bu bölümü hemen toparlayalım. Son bir şey söyleyecek misiniz yoksa hoşça kalın diyelim mi?
Uzmanlaşın. Ne demek bu? Bir, bir insan hem reklam yönetmeni, hem klip yönetmeni, hem dizi yönetmeni, hem sinema yönetmeni, hem belgesel yönetmeni. Yok böyle bir şey ya. Gerçekten yok böyle bir şey arkadaşlar. Uzmanlaşın. Ha tabii ki sinemanın ilk yıllarında şöyle bir şey vardı. Kim kimden daha çok ne alır, öğrenir. Özellikle ilk yıllarda sinema yönetmenlerinden çok fazla yararlanılırdı. Örneğin Sergio Leone'nin bir Renault araba reklamı vardır. İnsansız böyle bir arenada Renault araba zincirlere bağlı. Oradan böyle aslanlar gibi fırlıyor filan. Çok başarılı. bin dokuz yüz altmış beşte mi ne çekmiş Sergio Leone? Müthiş. Sonraki yıllarda birçok yeniliği reklamcılar sinemacılara tavsiye ettiler, öğrettiler, paslaşıldı. Ama çok net görünen bir şey var ki alanında bir klip yönetmeni, alanında bir reklam yönetmeni, alanında bir dizi film yönetmeni, alanında bir sinema film yönetmeni yayıldığı zaman aynı performansları sergileyemeyebilir. Şöyle söyleyeyim, burayı şöyle bitireyim. Birçok firmanın, tabii daha çok Avrupalı görüntü yönetmenleri bunlar, birçok firmanın birçok ürününün, örneğin krem reklamı, bir tane krem, cilt kremi. Bir görüntü yönetmeni arkadaş Avrupalı, yirmi beş yıldır krem reklamı çekiyor. Artık o kadar uzmanlaşmış ki ışığını biliyor, alacağı performansı biliyor, kamerasını biliyor, objektifini biliyor vesaire vesaire. O nedenle şöyle söyleyeyim Emre, uzmanlaşın ama şu da var yani oradan oraya geçemez miyim? Ya geçersin tabii, niye geçmeyeceksin yani? Hani ben kliple başladım, e ben sinema filmi çekmeyecek miyim? Ya çekersin ama mutlaka alanınızda uzmanlaşın diye söylerim. Hepsini yaparım değildir.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümlerde dinlemek istediğiniz, konuşsanız güzel olur diyebileceğiniz şeyleri yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki hafta görüşmek üzere.
Hoşça kalın.